Arkadaşlar merhaba. Kullandığımız televizyonlar marka model fark etmez, hepsi aynı. Uydu cihazlarımız var. Bunlar da aynı, marka model fark etmez. Zaman zaman televizyon normal çalışmaz. Kumandayı kullanırız ancak televizyonda kanal değiştirmez. Belli kanallar seyredilmez. Veya kumandaya basarız, çok farklı işlemler yapar. Televizyonu bu şekilde kullanamayız. Veya televizyonda sinyal yok, bağlantıları kontrol edin yazısı çıkar uydusu olanlar için. Bu televizyonumuz, uydumuz ve uzaktan kumandaları. Televizyonda, uyduda, uzaktan kumandada akıllı cihazlardır. Bunların içerisinde entegreleri var. İletken, yarı iletken ve kondansatörlerden oluşuyor. Şimdi televizyonla kumandası arasında bir program var her ikisinde de. Bu programlar birbirine uyumlu veya uyduyla kumandası arasında. Zamanla çeşitli nedenlerle diyelim kumandanın gözü televizyon gözünü görmeyecek şekilde başka tarafa basarsak veya birkaç düğmeye aynı anda basarsak veya kumanda düşerse televizyonla kumanda arasındaki iletişim biter. Bu cihazlar elektrikle çalışır. Elektroniğin kuralıdır. Herhangi bir akıllı cihazda elektrik tamamen bitirilirse bu cihaz kendi programına döner. Çeşitli nedenlerle kumanda veya televizyon veya uydudaki programlarda değişiklik olmuştur. Bunlar elektriği tamamen kesersek ana programa döner ve çalışmaya başlar. Bunun için ne yapacağız? Televizyonu kapatabiliyorsak kapatacağız. Fişini çekeceğiz prizden. Fişini çektik. Kumandanın pilini çekeceğiz. Eğer uydu sinyal yok diyorsa uydu kumandasının da pilini çekeceğiz. Onu da fişten çekeceğiz. Ve 15 saniye, 15-20 saniye bekleyeceğiz. Bu süre içerisinde ne oluyor? Şimdi bunların içindeki kondansatörler bu cihazlara 5-10 saniye elektrik sağlar. 10 saniyeden sonra bunların içindeki elektrik tamamen biter ve ana programlarına dönerler. Programdaki eklenti ve eksik olan bölümler çıkarılır. Normal programa döner. Biz sanırız ki televizyon bozuldu. Televizyon bozulmamıştır. Bu kumanda bozuldu. O da bozulmamıştır. Bunlar da program değişmiştir. 20 saniye sonra fişlerimizi takıyoruz. Televizyonun, uydunun Ve kumanda pillerini de tabii ki çıkardık bu arada. Kumanda pillerimizi de takıyoruz. Yani 20 saniye beklediğimiz süre içerisinde kumandaların pilleri çıkmış olacak ve fişler prizden çekilmiş olacak. Taktıktan sonra kumandamızda, televizyonumuzda, uydumuzda normal olarak kullanabiliriz. Bu kadar basit. Teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere.